Tam senin şey Simpson tişörtün vardı ya.
Aha.
Ondan ben de buldum. Yeni çıkmış piyasaya.
Aldın mı?
Aldım. Sen ne zaman e, almıştın onu?
Geçen sene.
Öyle mi? Bir tane gene var. Burada bulmuştum. O şort muydu sen tişört müydü?
Hem şortunu aldım hem tişörtünü.
Ha. Ben de tişörtünü aldım. Ben bir şey buldum. E, onu da Rıfat'a verdim. Uzun kollu bir şey buldum. Geçen e, mağazada dolaşıyorum. Burada şey yazıyor. Now here, nowhere yazıyor. Tamam mı?
Ana.
Evet.
Alaydık.
Aldım.
Bir kere
Hediye ettim. <laughs>
Aa.
Oluyor mu? Olmuyor.
Hemen aldım.
Şey oluyor.
Kaçırdım
Teneke gibi tabii.
Burada da rakamlar var falan böyle.
Oy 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 oy.
Ben de bunu buldum, yakaladım hemen.
Kemal Efendi.
Atatürk.
Sırtını gördün mü?
Ne? Vay, çok iyi. Kocaman.
Ya bak hala sana bir daha ayıkladı. Sen kalktın ya.
Oo, hala
Fırsattan istifade bir daha ayıkladı bak.
Hala, hala seni çok seviyor.
Ha, o kadar.
Evet. Hepinizi çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Biz de seni seviyoruz.
Birinizi değil, hepinizi.
Herkes birbirini çok seviyor.
Evet. Hepimiz birbirimizi çok seviyoruz biz.
Son gelen. Benim
Var.
Su su su. Saf su.
Ablamın soy ismi son gelen ya.
Rica edeceğim. Pişmiş suyu. Sağ ol.
Son gelen. Songül diye değiştirin kızcağızın ismini. Günah ya.
O da annemin ismi. <laughs>
Son gelen.
Kim o kız?
Annesinin ismi Songül.
Sen gittiğin için yaz.
ismi Son Gelen.
Kaptan çok üzgün de.
Yok, ismi değil, Yani evlendi.
Soy ismi Son Gelen.
Şey gereksiz bilgi mi?
Aa, ismi ne?
Şu anda de çok üzgün de.
Tunca Son Gelen.
Yani bugünü tasavvur ediyordum burada onu.
Yarın çalışacak.
Yaz, yaz.
Bir şey tesadüf olmayacak ya. Her şeyde bir şey çıkıyor.
Altı gitti mi?
Gitti. Bir yarım saat erken gitti. Kemal bir yere giderken hazır gidiyorken gideyim onunla diye otogara gitti.
Güle güle gitsin.
Hayırlı
Ya biz de gece uyumayınca uyuyakaldık. Öyle bir şey oldu. Mesut Hanım da öyle devrilmiş yatıyordu.
Ama normal kalktım.
Hı.
Bizde bile ısmarlaşmadı. Dedim ne, ekmek değil de fırın almaya mı gittin dedim ben de.
Hadi bak yetiştiriyor Allah sana. Ne ki şu? Hayret bir şey ya. Bak adam kadın yetiştiriyor sana.
Ekmek almaya gidiyor ya kaptan Hiçbirimiz ısmarlaşmadı ya.
Üzülmesin diye hızlı hızlı yemiyorum.
Ben de fırın almaya gittim dedim.
Ben, ben açtım ki. Hmm, şimdi geldim daha yeni geldim. Hmm, tamam.
Emel üç yıldır hasretle şu, şu günü bekliyordu.
Hı?
üç yıldır Emel bu günü bekliyor.
Hı.
Canım.
Asketeyi ne yaptınız ya?
Vallahi bed- bedavaya sattık hocam. Para da almadık. <laughs> Çiğdem var, kayınvalidem var, kayınpeder var. Onlar bakıyor hepsi. Yani.
Çiğdem bakıyor ya.
Duruyor mu ki şey olmadan? Annesi babası olmadan duruyor mu?
Ona gezme olsun, oyun olsun. Fark etmez yani.
Fark etmiyor.
Fark etmiyor.
Kimin olduğu fark etmiyor.
Ha biri at dağı dedim mi?
Yabancı seçmiyor evet. Eğlendir, gezdir. Askete senin.
Biri at dağı dedim mi?
Aynen.
Kimi çocuk böyle başkasının kucağına giderken bile ağlamaya başlıyor.
Gitti bizimki.
Anne.
Onda hiç öyle bir şey yok.
Hayır onu ayartmak çok kolay. Askete atti. Bay bay hemen. Al götür.
Askere, askere gitti. At diye gitti.
İki dakika sonra anne diye gelir.
Anne.
Bir de Çiğdem çocukları çok seviyor. Bugün onu aldı, indi, havuza indiler. Nasıl keyifli.
Çiğdem de mi şu an?
Ya Çiğdem, işte kayınanam, kayınpeder hepsi bakıyor.
Şeydeler.
Hı hı.
O kadar su kaybetmişim ki doymadım ya.
Zaten Tetikte bekliyorum.
Nasıl biterse. Teşekkür. Üstünü açınca geldi hava bana.
Evet.
Değil mi? Yoktu. Kapalıydı.
Hı, yoktu, hava yoktu.
Basıktı. Basıktı evet.
Şey vardı. Pervane yok mu?
Yanında.
Var ama gene de normal oksijen gibi olur mu?
Abi su çıkıyor dışarıya. Havlu ister misin kaptanım?
Yok, havlu zaten bu.
O, Evet, o havlu.
Bu havlu.
Sizi görmeye geliyorlar kaptanım. Sağdan soldan Aydın'a gelmiş, şuraya gelmiş. İlla ki hocamızı göreceğiz falan filan. Bu yeni izleyicilerden.
Bunlar kim? Tanıdıklar değil.
Değil, yenilerden.
Yeni kuşak.
Yeni kuşak.
The new generation.
Evet.
Tamam.
Evet.
Ee,
Yeni jenerasyon.
Jenerasyon Y.
Vay.
Şimdi de onu söylüyor. Hocam nasıl falan filan.
Ha?
Bayağı yazıyor. Bizdekilerden daha çok yazıyorlar bana.
Abi hasret var insanlarda. Hani kaptanı e, okuyup da arayanlar var. Bir de o ilme aç olan insanlar var. Çözüm bulamayanlar var. E şimdi bir anda akıyor.
Bir iyileşince bayram arkasında zaten ne yapacağız biliyor musun? Belki de, belki de. Tüneli sohbethane yapacağız.
Olabilir. Hiç olmazsa öyle bir canlandırma yapabiliriz orayı.
Tabii tabii. Gelirler insanlar, hani var ya tanışmaya gelenler.
Duyuru yaparız bir hafta önceden.
Ha?
Şu tarihte kaptanı görmek isteyenler.
Tanışma, buluşma.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Her iki günde bir gün aşırı.
Evet.
Maksat orayı doldurmak, çekmek.
İnşallah.
İnşallah yaparız.
Rabbim, Rabbim sana şifa versin inşallah.
Amin.
Ömrünü uzatsın.
Amin, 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 amin. İnşallah.
Çok iyi haber. Cuma günü program var mı? Hemen yapıştırayım.
Var.
Çıkacak mı? Var.
İnşallah var.
Yüzde doksan dokuz tam onda dokuz.
Allah inşallah.
Var. Cuma yarın var. Sen de zaten bakarsın.
O zaman biz de bir gün erteleyelim aşkım.
Beraber
Cuma program varsa biz bir gün erteleyelim gidişimizi.
Hı.
Öyle yapalım.
Çarşamba yazıyor.
Perşembe değil mi bugün? Bizi, bizi kandırmışlar. Bugün çarşambaymış.
<laughs>
Perşembe zannettim.
Gece sabah uyuyunca öyle olmuştur.
Değil mi?
Her biri değişik olmalı programın. Değil mi bu?
Evet kaptanım.
Her biri değişik olmalı. Yani bunlar tutturmuş hep böyle gidiyorlar dememeli.
Evet. Şeyi sordular dün de, Mehdi'yi falan sordular.
Oo, O bizim işimiz.
Mehdi'yi anlatır mı acaba? diye.
Vallahi bizim işimiz.
Evet.
Yani.
Birkaç birkaç yerden geldi Mehdi ile ilgili soru. Rica ederim dedi, lütfen söyler misiniz dedi. Sağda solda dedi yanlış bilgiler çok.
Hı.
Fakat biz kaptana güveniyoruz ve inanıyoruz, ondan duymak istiyoruz Mehdi konusunda.
Başka nereden duyacaklar ki zaten?
Bunlar yeni. Yani bizim bizden değil.
Daha- daha Oldukça yeni.
Programı seyreden. Evet. Bunlar yeni.
İnşallah Allah sayımızı arttırsın diye.
Yok, Çetin, Çetin Bal bile, Çetin Bal bile Şey, geldi.
Ç- Çetin Bal bile geldi yani. Yazdı.
İzin istedi falan kaptandan.
Geldim buraya, geldi mi?
Yok, şeye geldi.
Gel dedim, yazdı.
Yazdı, izin istedi kaptanın kitaplarından.
Senden de kaynak alabilir miyim? Al dedim ya. İsmini vereceğim dedi. Ver dedim.
<laughs> Al dedim.
Hep al ver yani olay. Dünya al ver üzerine.
Şey, son paylaşımlarında e, sizden bir etkilenme var, ben sizi dinliyorum. Bazı
Başından beri var. Başından beri var. Biz onu iki bin ikiden beri takip ediyoruz.
Yani,
Nazım lafını kestim özür.
Estağfurullah.
Bir tuhaflık var ve o bir akademisyen gibi kendini hep bir üste bir üste bir üste bir üste koydu.
Taşıdı evet.
Şey olarak e, bilim e, e, ligi olarak değil, yani e, Süfyanilik veya benzer konulardaki eleştiri anlamında bir etkilenme ben son dönemde daha çok görüyorum. Hani zaten öyle bir eleştiri vardı ama üslup olarak sanki kaptanın o eleştirme biçimi var ya Süfyanistleri, o tarz bir biçimde bir e, he, öyle bir şey var, etkilenme sezinliyorum ben.
Hı hı. Oraya mı döndü yani? Hmm. Zaten ilk başlarda farkında olmadan kaptanı okuyordu.
Evet.
Başka kaynaklardan ama kaptanı okuyordu.
Çok şanslısınız hocam. Program öncesi bir on dakika kendisini çok sıkmadan buluşabilir miyiz? <laughs>
Eyvah. Şey, Posta gazetesi kuyruklara başlamasın da.
Olacak. Çok para yapacağız. Çok para satacağız.
Kaptan
Olacak olacak. Bayağı
Sana
sen yolunda gerisi
daha
sana dört bin dolar, dört bin dolar maaş bağlayacağım.
hikaye.
Hmm, bir düşünmem lazım.
ayak üzeri bile muhabbet etmek isterim diyor bak.
Ha. Görmüyor.
Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Demek ki cuma şey cuma günü kravatlarımızı Muhtemelen takacağız.
Yaz kaptanım, kravat takmasak mı, ne yapsak?
Peki olur olur olur.
Kravat takmayalım.
Olur.
Biraz güzel tişört giyersiniz. Şık.
Evet, bir gömlek giyeceğim ben.
Veya gömlek.
Yine bu Emrah'ın gömleği cinsinden.
Şöyle şık bir Hawaii tişörtü. <laughs> Gömleği.
Hafiften.
Yani olabilir tabii yaz.
Hı hı. Hocam kravat kelimesi nereden geliyor? Baktım bütün dillerde yazıyor kravette falan diye. O nereden geliyor hocam?
Hırvatistan'dan.
Evet.
Ondan mı kullanıyor?
Hocam neden öyle yapmışlar
bin beş yüz
Kaptan söyledi, ben daha önceden biliyorum ondan.
Hırvatistan?
Yarışma programında
Hocam neden Hırvatistan'dan geliyor? Niye öyle gerekmiş? Hırvatlar şey olduğunda Sırp Ortodoksluktan çıkıp Katolik olduklarında papazlara benzer,
Katolik.
Hmm.
papazda nasıl bir şey vardır ya,
Beyaz.
Ha, beyaz kapalı bizim.
ha, benzer bir şekilde yapmamak için
Hmm.
bir şey takmışlar oraya. Şöyle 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 bir de böyle.
Evet.
Yani buraya uzatırsan kravat, böyle tutarsan papyon kravat.
Papyon gibi.
Papyon.
Le papillon kelebek demek.
O da kelebek zaten.
Yine ukalalığımı yaptım, gördün mü?
Le papillon.
Le papillon.
Le papillon.
Ha.
Aa, konuştum.
Le papillon.
Le papillon.
Çok güzel.
Le papillon.
Aa, Le papier.
Hadi Emel'e şey söyletelim.
Ha.
Neydi?
Ka neydi?
Çikolata.
Ninni.
Çikolata.
Dur ya. <laughs>
Kola. Çiko, çikolata.
Kalamar.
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 Le, L'yi söylerim hocam.
Ee, kalın la, kalın L'yi söyleyemiyor.
Kalamar.
La.
Sen mi söyleyemiyorsun?
İnceltiyor.
Evet söyleyeyim.
Kalamar.
Kalın kalın K'yı
Ha.
Fransızcadan dolayı.
da K'yı da zorlanıyorlar.
Hmm.
Mesela çikolata şimdi daha iyi şu anda da çikolata.
Çikolata, çikolata.
Hmm.
Şokola.
Evet.
Şapkalı ağlar diyoruz.
Fransızcadan herhalde diye düşün.
Tabii temel eğitim o.
Yok ya, internasyonel bunlar. Bunlara milleti yok, milliyeti yok.
Lise
Hmm.
Yani biri alıyor,
öğrencisiyim işte.
Maşallah.
Fransız onu şokola diye okuyor, öbürü chocolate diye okuyor, öbürü çokolat diyor.
Ankara'da.
Tamam mı? Il Chico diyor, bir İtalyan falan. Öyle bir şey. Herkesin okumasına uymuş bir dil bu.
Evet. Ne diyor? Neredeymiş?
Hocam ben normalde lise öğrencisiyim ve Ankara'dayım. Gelmem çok zor. İki haftalığına Aydın'dayım.
Canım.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Lise öğrencisi maşallah maşallah.
Üç defa lütfen.
Yani
Dedemin duasını ediyoruz ya
Maile mi geliyor?
Ya bu, bu yeni kuşakla Muhammed Ali ilgilensin ya.
Allah'ın izniyle.
Diyenlerin de sayısını arttır.
yeni kuşakla evet.
Amin.
Bak de bana, bana bir viski aç de. on beş dakika konuşturacağım seni de. Şampanya aç bir saat.
Ayarlayacağım ha. <laughs>
Yılmaz abi, kısır kısır yer misin? Vallahi içinden geldi. Rakı varsa kısır da var. Sende rakı varsa bende kısır var.
Oh çok güzel pazarlık.
Yok yok bende var. Kısır göndereyim mi? Hemen.
Yok, tabağa gerek yok.
Onu uzatıverelim.
Olsun.
Yani kısır hem yemek sayılır hem meze sayılır. Ben teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Dün Yılmaz abi şeylerimizi verdi.
Sandalye.
Sandalyeleri vermedik değil mi? Tamam.
Sandalyelerimizi.
Tamam.
Sağ olsun, teşekkür ederiz.
Hı.
Bakın bunun tadı nasıl bir şey?
Al şu bardağı vereyim sana temiz.
Burada var.
Ha, okey tamam. O zaman ya.
Arkandan alacağım. Arkandan.
Löbüşne.
Benden duymamış bunu. Arkandan alacağım. Bak arkandan alacağım. Bizim şey espri anlayışımız var ya, o kadar uygun ki.
<laughs>
Anında hiçbir lafın altından kalmıyoruz değil mi? Ha? Ne impoz kalıyor ne sen. Hazır cevabız biz. Teşekkür ederim.
İmpost ve Nazım.
Afiyet olsun.
Bir de su mu getirtirsek? Soğuk su.
Hı? Bilmiyorum ki.
Onlarla nasıl buluşacağız? Dediğin gibi adres vereceğiz.
Evet.
Filanca gün Tünel Kafe'de
Yani.
ee, işte buluşmak üzere falan yapacağız.
Şeyde de buluşabiliriz. Bizim e, stüdyoda çünkü alt tarafı kafe.
Stüdyoda. Hı.
Orası kafe, alt tarafı kafe.
Ya işte yaz olması lazım. Kış olmaması lazım.
Çok da güzel ya. Ben oraya hastayım ya.
Evet, çok güzel. Hem daha iyi nefes açısından
Vallahi. Çok seviyorum orayı.
Burası çok rahat ya.
daha iyi. Orada da olabilir.
Hmm.
Yani yaz bitmeden belki kendinizi iyi hissederseniz şu zaman olabilir diye.
Yo ben bu böyle kalmaz. Bu böyle kalmaz.
İnşallah geçecek.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Baktım doksan dört oksijen seviyesi.
Maşallah, maşallah.
Çok düşmüş.
Çok iyi. Müthiş
Maşallah,
İyi mi doktor?
güzel.
maşallah.
Rahat
İyi o zaman.
Çok iyi.
gelebilirim hocam.
Maşallah.
Evet, yüzde yüz yirmi arası normal olması.
Şu terden kurtulayım yeter. Bu hastalık teri.
O hastalık evet.
Sıcak değil bu. Hastalık teri.
Hastalığın teri. İnşallah kaptan.
Yenemiyorum. Yensem bitecek.
Yeneceksin, yeneceksin Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Bak millete bakar mısın? Dönüp dönüp bakıyor. Şimdi önlerine baktılar.
Çekim merkezi var çünkü orada. Mali.
Üzümle fıstık güzel gidiyormuş.
Şeftali mi dedi?
Üzüm dedim. Şeftali Nazım'ı.
Neyse az kaldı.
Geçen, geçen sene ben zayıflamaya karar verdim kaptanım.
Burada var. Burada var.
Cebime sadece fıstık koydum.
Hı.
Su içiyorum. Çok acıktığım zaman fıstık yiyorum falan.
Hı.
Tünelde o Sevim vardı ya. Bana sordu ya İbrahim Bey dedi zayıflamışsınız dedi. Evet dedim. Rejim yaptım söyler misiniz nasıl yaptınız falan. Fıstık su dedim. Ondan sonra Allah Allah dedi. Ertesi gün şöyle bir fıstık almış geldi.
Daha çok kilo almak için üzere.
Zayıflayacak yani. Ha?
Sevim orada değil mi hala?
Ha, kaptanım şey diyorum.
<laughs>
Bizim ay çekirdeği var ya.
Hı.
Kabak çekirdeğini çok Osman çok yiyor.
Hı. Bayılırım. O çok güzel. Onun yeşili güzel.
Yiyebilir değil mi?
Tabii tabii.
Ay çekirdeği.
Yeşil zarını yesin.
Hı, okey tamam.
Yeşil zar var ya, muhteşem.
Ş- Şimdi aklıma geldi.
Evet içinde.
Kabak çekirdeği mi?
Düşünmüştüm de unutmuştum yani. Çünkü çok yiyor. Kabak ve ay çekirdeği.
Ne güzel.
Çok yiyor.
Şey kavrulmuş mu?
Abi adam bir şey yemiyor. Hiçbir şey yok yani artık.
Yiyecek bir şey yok çocuğum.
Onlara takılıyor yani.
Rejime başladı. Fıstıkları yemiş yemiş daha fazla kilo almış.
Şe şeftalileri.
Olmuyor dedi. Fıstıkları.
Ha, pardon.
Şeftali.
O fıstık şeftali oldu artık.
Yani
İmpostakta.
Nazım'a takılıyor kaptan.
bak şimdi memur, amir, şef, müdür, yardımcısı müdür.
İmpostakta.
Bu şef olan.
Şef. Hepsinin şefi.
Şef Talih.
Ama ikinci şef bu.
Evet. Aynen öyle.
Tali ya.
Binali'nin amcasının oğlu bir de.
Hı?
Bizim Binali'nin amcasının oğlu. Şef Ali.
Ya evet, evet.
Bu da.
Binali.
Ben ne yapayım dedim olmadı.
<laughs> Oldu oldu. Oldu. Oldu.
Emrah'ın impostayı devreye girdi.
<coughs> Oldu. Az, az torna yaptık mı tam olacak.
Hı.
Ne bileyim oğlum.
Torna falan.
Ama dün benim esprilerle bu adam çok güldü ya. Anne esprileri vardı, bir bağırır gibi bir şey yapıyordu. İmposu kovalıyorum ya yanımdan falan. Bu çok gülüyordu. <laughs>